Merhaba arkadaşlar. Daha önce bir hikayemizi bilmeyenler için söylüyorum. Ankara'daki İngilizce İktisat mezunuyum. Köyüme geri döndüm ve burada Çiftepugar Tea Farm çiftliğini kurdum. Ve bu konsept üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve bununla ilgilenen insanlar oluyor ve bana paylaşımlarımda ya da işlerimde her yerde yardımcı olmak olan insanlar var. Bunlardan bir tanesi de Hale. Hayalim Bir Çiftlik Facebook sayfalarında, ondan sonra Instagram'da benimle ilgili hikaye okuyup sonra buraya gelmek istedi. Olduğunuz üzere benim iki tane hayalim var. Birincisi dünyayı dolaşmak. Odun ateşi çay kazanıyla sürekli. İkinci şeyim de burada çay atölyesiyle bu çayları kendimiz üretip insanlara sunmak ve bu iki hayal şu an gerçekleşmedi ama gerçekleşmesi için çabalıyorum. Hale de bununla ilgili hikayeler okuyup çiftliğe geldi ve 3 gün boyunca burada bana yardım etti. Çay toplamada ve çay hazırlamada, evde, işte odun ateşine çayda ve tarlada birlikte çuvallar taşıdık, çay topladık, beyaz çay topladık, yeşil çay yaptık. Ondan sonra başka ne yaptık Hale? Ondan sonra bu Çiftepugar Tea Farm'ın bir şeyi kafamda olan Tea School olayı.
Süper.
Yani çayı merak edenlere çok kısa bir zamanda küçük bir kısa bir eğitim gibi bir şey diye düşündük. Tea School. Tea School'da şöyle bir şey, Hale'ye bir şey hazırladım. Diploma hazırladım. A4 kağıdına kendi elimizle yazdık. Şöyle bir kağıdı göstereyim. Burada çay ekilmesi 1940'tan beri Çiftepugar Tea School. Tea çay demek, school okul. <laughs> Biraz İngilizce yazdık artistik olsun diye. Undergraduate diploma, yani bu Hale her yerde bu diplomayı gösterip <laughs> çay konusunda bır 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 konuşabilir. <laughs> Ondan sonra Hale Sevinç successfully completed from tea plucking. Çay toplayabiliyor ve bunda başarılı oldu. Ondan sonra preparing tea, çay hazırlamada başarılı oldu ve çay tea cafe management, yani odun ateşinin çayı iki gün boyunca Hale işletti ve hani performansı yani normal fazlaydı, yani gereğinden çok güzel uyum sağladı.
Allah razı olsun.
Communicated with native people ve different culture. Her kültürden insanlarla iletişimi ve buradaki insanlarla iletişimi ve çizdiği imaj çok güzeldi. Çünkü bunu ayrı parantez belirteyim. Çünkü buraya gelen gezginlerin köyümde komşu